Konyaspor atağı Küçük Fuat. Küçük Fuat ceza alanına doğru hareketleniyor. Büyük Fuat, Metin. Metin'in şutu kaleci Zafer. Karşılaşmanın hakemi Erman Toroğlu. Taç atışını Konyaspor kullandı Sinan. Atağın yönü sağ taraf. Orta ceza alanına. Küçük Fuat, Sinan ve kaleciden dönüyor top. Görüntüde Sinan. Köşe atışı Altay kullanıyor. Konyaspor defans topu uzaklaştırmaya çalıştı ve kaleci Nejat'ta kalıyor top. Serbest atış Büyük Fuat. Sinan yükseliyor, vuramıyor Sedat ve top dışarıda. Sinan. Konyaspor serbest atış kullandı. Küçük Fuat. Kaleci Zafer ve korner. Köşe atışı. Sedat. Zafer, korner. Konyaspor'un Altay karşısında geliştirdiği üst üste ataklar var. Kaleci Zafer topu kontrol ediyor. Tekrar Konyaspor atağı orta. Altay defans topu uzaklaştırmaya çalışıyor Büyük Fuat. Büyük Fuat ve top ağlarda. Dakika 44, Büyük Fuat'ın golüyle Konyaspor Altay karşısında 1-0 öne geçiyor. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Orta Osman. Altay defansı topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Topla buluşan Büyük Fuat. Karşılaşmanın 44. dakikası. Büyük Fuat ve top ağlarda. Karşılaşmanın ilk yarısı Konyaspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyorsunuz. Ramazan. Altay'ın atağı. Orta. Kaleci Nejat iki harekette top kontrol ediyor. Konyaspor atakta Salih. Salih. Salih ve top ağlarda. Karşılaşmanın 82. dakikası Salih'in golüyle durum 2-0 oluyor. Gol Salih, Konyaspor farkı 2'ye çıkartıyor. Altay defansı bir anlık offside düşüncesiyle duruyorlar. Salih topla buluşuyor. Kaleci Zafer'i geçiyor ve top ağlarda. Dakika 82. Bu golden sonra tekrar Konyaspor atağı. Saffet. Saffet ve kaleci Zafer. Karşılaşmayı Konyaspor 2-0 galip bitiriyor.
Što se tiče naše ekipe, mislim da je dobro igrala danas.
Bizim takımımız bugün çok iyi oynadığını düşünüyorum.
Igrala je mirno, tačno, tečno.
Sakin oynadı. Akıcı ve doğru oynadı.
Došla do dva dragocena gola
İki çok değerli gol attık.
i svi smo prezadovoljni.
Ve hepimiz çok memnunuz.
Čestitke navijačima,
Seyircilerimize tebrik ediyoruz.
bodrili su nas,
Bizi destekledikleri için.
i igračima na izuzetno zalaganje i fer igri.
Oyuncularımıza aynı şekilde büyük mücadelelerinden dolayı ve dürüstçe oynamalarından dolayı.
Ostala su još dva kola.
İki maçımız daha kaldı.
Mi igramo meč u Ankari protiv Gençlera.
Birinci maçımız Gençler Birliği Ankara maçı.
Izuzetno težak meč i težak protivnik,
Çok zor bir maç, zor bir rakip.
ali pokušat ćemo da ostanemo nerešeno.
Ama oradan da bir beraberlik almaya çalışacağız.
A da u zadnjem meču
Son maçta ise
osvojimo 3 poena koji bi nas ostavili u prvoj ligi.
3 puan alarak bizi ligde bırakacak 3 puan.